Ik doe niet meer mee. Ja, oké, go. Ik doe niet meer mee. Jij zei ook dat je niet meer meedeed.
Ik zei, Can doet niet meer mee, dat heeft hij net gezegd.
Oh, oké.
Hij doet toch wel mee, hij zegt nu niks.
Herkese günaydın arkadaşlar, sevgili dostlar. Merhaba, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün günlerden salı. Musa ve Miraç bizde misafir.
Misafir. Die was van jou, ik had geen paprika.
Bizi izlemeye devam edin. Bugünkü vlogumuz inşallah güzel ve eğlenceli olur.
Dit is van mij.
Bu arada ben kardeşimi bekliyorum. Şimdi bir kahve yapacağım. Sonra bolca su içmem gerekiyor. Su içeceğim. Karar verdim. Artık su içmeye karar verdim. Şimdi de biz şimdi çocuklar yukarıda, ben de televizyonu açmıştım. Ondan sonra da televizyonu şimdi de yukarı çıktılar çocuklar. Bizim bir odamızı biz karar verdik. Orada hem oyun odası hem çalışma odası hem de çocuklara eğlence odası, yani müzik yapacağız o odada. Bir şeyler bir şeyler yapacağız. Enstrümanlar koyacağız. Pek bir şeyler yapacağız ama hepsini ileride gelecekte yapacağız inşallah. Sadece bunu ben dün almıştım sizlerle birlikte, işte çocuklarla birlikte birlikte bunu almaya gittik. Bunu yapmadım. Vaktim olmadı. Belki akşam yukarıda yapacağım. Bunu götüreyim. En azından yukarıda hem de kurmuş olurum. Bence çok da zor olmaması gerekir inşallah. Öyledir. Şimdi bir kahve yapıp sonra da Canan kardeşim geliyor. Canan'la birlikte öbür kardeşime gideceğiz. O da buradan Cesur'a gideceğiz yani. Hem ormana da gezmek istiyoruz. Öyle bir gün geçirelim. Ya burada çocuklar bunları çıkarmışlar yazıcıdan. Bu da Ceylin'in örgüleri ama toplayacak. Şimdi az sonra söyleyeceğim, toplayacak. Ve beşimiz burada. Şu an uyuyordur herhalde. Suyu da var. Yemeği de var. İçinde şunun altında bakayım be.
Bakalım. Evet, yemeği de var yeterince. Beşi de uyuyor herhalde şimdi, evet. Şimdi dışarıda da hava bulutlu. Bakalım, daha çıkmadım dışarıya. Taş, bak orada taş yapıyorlar İnşallah. Tez zamanda açılır. Bilmiyorum, bu taraf bitti herhalde. Şu taraf sanki sarı toprak üzerine dökmüşler ama herhalde yapılmış, evet. O tarafı şimdi bitiriyorlar. Şimdi Miraç ve... Oh, durun bak. Şimdi...
Nooit snappen.
Ne? Niye? Neler çıktı bakalım. Bunlardan 4 tane çıktı. Can dur. Bunlar lazım. Niye Miraç?
Kijk, daar staan letters A, D, D, B, N, G, N.
Oh. Okey. Şunları açalım, laylonlardan çıkaralım. Onu en önce onu yapalım. Ben de bakayım. Bu arada çocuklar bunu yaptılar. Buraya kadar yaptılar. Şimdi biz ayakkabılarını giyiniyoruz. Ceketlerini giyiniyoruz ve Nurayat teyzeye doğru çıkıyoruz. Teyzeye geldik. Musa. Bir dakika arkadaşlar. Musa'cığım dur ama o üstüne hoplayabilir he. Hoplayabilir. Musa birazcık korkuyor.
Oh, nee,
Teyzesi. Biz teyzedeyiz. Mustafa Efe Aras. Benim sevgilim. Ay çok sevindim. Çocuklar çok mutlu oluyor. Biz teyzeye geldiğimiz için çok mutluyuz. Cesur, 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 cesur. Geliyorum yanına bebeğim, dur. Ayakkabımı giyeyim, geliyorum.
Hoe heet hij ook alweer? Cesur. Mama, kijk.
Efendim? What?
Cesur.
Van Mustafa.
Cesur.
Cesur. Cesur, kijk.
Ver oğlum, topu ver. Kom. Kom Cesur. Kom, kom, kom. Ha, aferin oğlum.
Voetbal.
Aferin oğlum.
Nee. Pak, pak, pak vast. Nee, jij moet het pakken.
<laughs> Hey Musa. Musa çok iyi yaptın. Bay bay. Aferin sana. Schöppen mü? Aa, Ja, zo yap. Rollen, rollen. Ja. Gel ben alayım. Dur. Jesse, çekil bakalım. Jesse, gel lan. Ay, futbol yapıyor ya.
Op dan.
Ha. Venus.
Voetbal.
Je mag gooien. Ho. Ho.
Ja, en ik ben een
Kom maar, Hey, kom enkel. Ah, kijk wat er is. Hey, hey, enkel. Enkel. Hey, enkel. Pak. Pak enkel. Pak enkel, man. Pak dan enkel, domme enkel.
Şimdi çantadan. Wow, çabucak aldılar Nurayat.
Ik ook behalve één, maar
Ik heb er ook twee in
Herkes. Şimdi bunları alalım.
Nu naar mijn plek zitten.
Ik heb er geen.
Şimdi. Tamam, bunu dipfrize koyalım. Şöyle.
Ik heb er geen.
Şunu dipfrize. Evet, çocuklara şimdi yemek saati. Bunu da dipfrize koyacağım. Şöyle. Ne kadar güzel yapmış. Ben de yani çok iyi fikir. Şöyle.
Musa kalksana ya.
Evet. Şimdi yapalım, sonra da ormana doğru çıkalım. Sonra sarmalar da pişe dursun.
Brood, gel.
Maar ik wil nog een broodje kaas. Nee.
Bu arada herkes ekmek yiyor.
Kalksana
Mag ik een brood? Mag ik brood?
Just
Sigara.
Ya, sigara böreği. Afiyet olsun Ceylin. Afiyet olsun. Çantamızdan suları alıyoruz. Şimdi çıkıyoruz ve Ceylin de suyunu içsin. Bakalım. Şöyle hemen suyumuzu dolduralım. Çünkü yolda susar mı? Çocuklar susar belki. Mustafa burada. Şimdi ormana doğru gidiyoruz ama önce suları dolduracağım. Sonra da çocuklarla bir oyun yapacağız. Oyun da... Dur bir dakika.
Ve ben oyunu yaptım.
Aa, Ceylin yardımcı oldu bana.
Evet.
Ne yaptın Ceylin? Sayıları yazdın değil mi?
De opdrachten.
Çok güzel şekilde. Aynen. Şimdi ben size sayıları göstereyim. Yapacağımız oyun da Ceylin'in kanalına, çocukların kanalına gelecek.
Er is nog één opdracht over.
Birazcık ben de çekeceğim tabii ki.
Die heb ik nog niet afgemaakt. Maar ik weet nog niet wat ik bij de vijfde
Tamam, bakalım. Hadi gidelim şimdi, çocuklar dışarıda bekliyorlar. Ben suları çantaya koyuyorum. Ve şimdi çıkıyoruz.
Jane.
Yeme ona, dat kan wild zijn.
Hey Jessie oğlum. Jessie.
Weet ik, ik wil ze niet eten, ik wil ze in mijn knutsel. Kijk hoe mooi deze bloemen zijn.
Waarom doet hij?